Arkadaşlar merhaba. Kişiye özel Ebced kitabından sizlere bir bakım yapmak istedim. Bunu 2021 Şubat ayı olarak düşünün. Her ay bu özel bakımları yapmaya çalışacağım. Şimdiki zaman bazıyla kitap sayfasını açacağım. Bunu kendi kaderiniz gibi sizi ilgilendiren kısımları alıp sizi ilgilendirmeyen kısımları evrene gönderebilirsiniz. Ben şimdiki zaman olaraktan 2021 Şubat ayı size Ebced okuma yapmak istiyorum. Bu sayfada sizin için kafanızda bazı planlarınız olduğu, bu planları gerçekleştirmek için de çok doğru bir zaman olduğu yazmakta. Özellikle Şubat ayında size yanlış yapan bazı insanların gerçek yüzlerini görmüş olacaksınız. Bunları fark edeceksiniz ve yerinde müdahalelerle birlikte kimileriyle ilişkinizi sonlandıracaksınız, kimilerinin de yerlerini değiştireceksiniz olaraktan veriyor. Bu şekilde hayatınıza Şubat ayında itibariyle çok daha farklı bir yön vereceğiniz enerjilerle karşı karşıya kalacaksınız. Endişelerinizden uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla endişeli olduğunuzu görüyorum. Endişelerinizden uzaklaşacaksınız. Yeteneklerinizi kullanacaksınız ve bunları uzun vadelere dönüştürebileceğiniz bir zaman dilimi içine giriyorsunuz. Şu da bir gerçek. Özellikle çalıştığınız yerde bazı değişiklikler, bir firmada, bir şirkette çalışıyorsanız, ortaklı çalışıyorsanız ya da kendi işiniz dahilinde bile olsa bu çalışılan yerde bazı değişiklikler söz konusu olacak. Bu yaşanılan pandemiden dolayı birçok şirkette, birçok çalışma iş yerinde olduğu gibi maalesef ki küçültmeye gitmek durumları çok fazla gündemde. Siz de bu durumu içinde kalabilirsiniz. Kalmanız söz konusu. Hatta başka bir şirkete satış gibi, el değiştirme gibi olaylar da bu ay gündemde olacak. Ama bu durum size herhangi bir sıkıntı yaşatacak olarak gözükmüyor. Sadece duygusal olaraktan gerçekten etkileneceksiniz. Özellikle Şubat ayının 4. günü itibariyle yeni insanlarla tanışma, durumları başlamış. 4'ünde başlayıp 14'üne kadar da bu tanışma faslının tamamıyla bitmiş olduğunu görüyorum. Ve aslında bu tanışacağınız insanların ne kadar sıcak, ne kadar içten olduklarını anlayıp bu durum size fazlasıyla mutluluk getirecek olaraktan gözüküyor. Ve Mart ayı itibariyle de gerçekten sizin liderlik vasfınızın en üst seviyeye çıktığını görüyorum. Elinize çok güzel fırsatlar geçecek bu konuda. Arkadaşlar iş hayatınızda olsun, özel hayatınızda olsun gerçekten tartışmaya girmeyi sevmeyen bir insan olarak gözüküyorsunuz. Sabır olayınız gerçekten çok güçlü ama Şubat ayında yaşayacağınız ve haksızlığa uğrayacağınız bazı olaylarda da ses tonunuzu yükseltmeye çekinmeyin. Buna hiç gerek yok olaraktan veriyor. Sinirlerinizi dışa vurmak sizin için belki de daha olumlu sonuçlar getirecektir. Çünkü eskisi gibi artık sabır kalmadı, nazik değiliz, anlayışlı değiliz. Yaşadıklarımız hiç kolay değildi. Kırıldık, ruhumuz çöktü, düşünceliyiz, dargınlıklarımız var. Ve bu olayların hepsi üst üste gelince maalesef ki mutsuz olmamıza sebep olmakta. O zaman bazı konularda, bazı yerlerde sesimizi yükseltmemiz gerektiğini de artık bilmemiz gerekiyor. Artık insanlara hani duymak istediklerini değil de gerçek olanı söyleme vakti gelmiş. Siz genelde susmayı tercih ediyorsunuz ama Şubat ayında özellikle işle alakalı yaşayacağınız durumlarda tabii terbiye sınırlarını aşmadan birazcık ses tonumuzu yükseltirsek çok daha karlı çıkacaksınız olaraktan görüyorum. Yeni kararlar alınacak. Özellikle işle ilgili bunu bir kenara bırakırsak özel hayatımızla alakalı da Şubat ayında çok ciddi kararlar almamız gereken bir dönem. Duygularınızda, hislerinizde çok akıcı gelişmeler de söz konusu olacak ve artık her detayı daha net bir şekilde düşünme ve görme durumu söz konusu ve fark etme söz konusu. Tabii Şubat ayının bizlere getirileri olduğu kadar götürülerinin de olduğu bir ay olacak. Özellikle aile içerisinde Gizli tutulan bazı gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte tripvari olaylarımız söz konusu olabilir. Tabii bu aile içinde yaşanan tartışmalarda sizden beklenen biraz daha sakin olmanız. Bu çünkü eğer sakin olmazsa özel ilişkimizde ya da evliysek evlilik hayatımızda bu ikili kavgalarda sakin olmazsak sonrasında çok pişman olabileceğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Şubat ayında sağlığımıza da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlığımızı korumacı olmamız gereken bir dönem olarak veriyor. Hatta Şubat ayında daha önce olmamız gereken ve ertelemek zorunda kaldığımız bazı sebeplerden dolayı ertelemek zorunda kaldığımız ameliyat demeyeyim de küçük operasyon olaraktan vereyim. Böyle bir durum daha önceden ertelediğimiz bir operasyonun gerçekleştirmek için Şubat ayı doğru bir zaman olaraktan veriyor. Soğuk havaya çok dikkat edin çünkü soğuk hava size özellikle cilt olaraktan problem yaşatır diye düşünüyorum. Şubat ayında bir de yaşayacağınız bu üst üste gelen ani olumsuz olaylarla birlikte sizin kendi kendinize konuştuğunuzu görüyorum. Aslında normalde baktığında kendi kendine konuşmanın delilik olduğu düşünülse de bu tamamen hafızayı geliştiren bir şeydir. O yüzden bu durum kişiye de oldukça fayda sağlar. Kendi kendinize konuşun. Ben çok sıklıkla yapıyorum. Kendinize güvenini arttırır, hafızayı güçlendirir, kendinizi iyi hissettirir. Bu yüzden kimse senin gibi düşünmese bile sen her daim doğru olduğuna inandığın şeyi yapmalısın diye düşünüyorum. Şubat ayında hem iş hem özel hayatınızla ilgili, hani dedim ya, ciddi kararlar, radikal kararlar, bu evlilik de olabilir, ayrılma da olabilir, ilişkiyi tamamen bitirme de olabilir ya da ilişkiyi resmiyete dökmek de olabilir. Çok radikal kararlar var.
Sonuçta olumsuz da ilişkinizi olumsuz şekilde bitirecek olsanız bile bazı insanları hayatından çıkartmamız onları sevmiyorsunuz anlamına asla gelmez. Sadece kendinize saygı duyduğunuz anlamına gelir. O yüzden size olumsuz davranan, enerjinizi düşüren, size iyi gelmeyen insanlara aranıza biraz mesafe koyun. Hani gerçekten bu onları sevmiyorsunuz anlamına gelmiyor. Sadece kendinize saygı duyduğunuz anlamına geliyor. Bu şekilde Şubat ayında çok daha verimli geçireceğinizi düşünüyorum. Özellikle yılbaşı itibariyle Ocak ayı, yani 2021 Ocak ayının birinci günü itibariyle yaşadığınız hiç beklenmedik olaylar yüzünden kontrolü çok fazla kaçırdığınızı görüyorum. Ve bu durum aslında senin yenilgi almana sebep olmuş. Zayıf kalmışsın, yılmışsın. O yüzden bencil olmanı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaşadığın tüm sıkıntılardan kurtulup Şubat'ın 1'i itibariyle ki sene sonuna kadar olan süreç içerisinde gerçekten mucizevi olaylar yaşadığın açık ve net yazıyor kitapta. Ocak ayında aslında 2020'nin Aralık ayından kalmış bir durum söz konusu. Ocak ayında da devam etmiş bu. Bazı maddi kayıplar söz konusu olmuş. Yaptığın şeylerin karşılığını alamamışsınız. Bu yüzden sağlık açısından da zorlanmışsınız. Ama dediğim gibi birazcık artık insanların duymak istediklerini değil, içinizden geldiği gibi davranırsanız bu yaşadığınız kayıpların hepsini teker teker ve misli misli katı ile birlikte yerine koyacağınızı görüyorum. Tabii sonuçta sevdiğimiz insanlar da var. Bu insanların da fikirlerine kulak ardı etmemek lazım. Yani hepsi de olumsuz değil. Hepsi de bizim için kötü düşünüyor olaraktan hayatımıza devam edemeyiz. Sizinle gerçekten sizi seven, sizi düşünen, size ciddi güzel fikirler veren insanların duygu ve düşüncelerine de önem vermenizi tavsiye ediyorum.
Çok büyük hasarlar aldığın açık ve net ama Şubat ayının birinci günü itibariyle bu hasarları tamamen kat be kat fazlasıyla yerine koyacaksınız olaraktan veriyor. Bu değişiklikle birlikte Şubat ayının ilk günü itibariyle yılbaşına kadar olan süreç içerisinde hayatını gerçekten yeniden gözden geçiriyorsun. Hayatın boyunca bugüne kadar yaşadığın çelişkiler seni de çok etkiledi, aileni de çok etkiledi ve özellikle belki de giyinişinde, tarzında, hareketlerinde yapacağın değişikliklerle birlikte hem kendin etkileneceksin, senin enerjinle birlikte ailendeki insanlar da etkilenecek. Çünkü Şubat'ın biri itibariyle üzerindeki moralsiz görüntünden tamamen kurtulup çok büyük bir değişim ve dönüşüm zamanına gidiyorsun. Radikal kararlar alıyorsun. Çok dikkat et. Gelecekle ilgili varsa çocuklarınla ilgili, çocuklarınızla ilgili gelecek planları yapacaksınız. Bu çocuklarınız için de çok iyi olacak. Güzel günlere sadece hani şu an itibariyle baktığımızda çok az bir zaman kalmış. Ve şu anda Ocak ayını ele aldığımızda Ocak ayı bittiğinde Şubat ayının ilk günü itibariyle sizleri çok daha mutlu, huzurlu günler beklemekte. Sevgiyle kalın arkadaşlar.